Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Clash Royale oynuyoruz. Bu kuzenimin hesabı bu arada. Şöyle bir maç tekrarlarından o mücadele şeylerini göstereceğim. Burada SeeOk destesiyle oynadım, oynamıştım. Yani Semih Kaya'ydı galiba ismi abinin. Mezarlık destesi. Oynaması bayağı bir zor bir deste. Yanlışlar yaptım ama gene de yenmeyi başardım. Rakibimiz sürekli zaten bize iksir veriyordu. İksir golemi sayesinde sürekli iksir toplayabiliyorduk zaten. Sadece o havai fişek şeyi e, kartı çok fazla zarar veriyordu bize. Bu arada dört gündür video gelmiyor. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu arada oynaması bayağı zor dediğim gibi. Ben yenilince bir iki kere yenilmiştim. Ondan dolayı destemi değiştirip abuk subuk değişik bir deste yapmıştım. O, o maçları da izleteceğim. on dört level olmadan kartlar çok kötü oluyor mezarlık oynamak. Mezarlık oynadığımda da yen-, yenilmemin sebebi yanlış oynamam olduydu. Yanlışlıkla kule, kendi kulelerime falan mezarlık falan atmıştım. Bayağı fail hataları vardı. Hatalar olduğu için yenilmiştik. Bunu kolayca yendik neredeyse. Biraz zor gibi oldu ama yine de yendik. Rakip açıkçası çok fazla iksir avantajı verdi. Ondan dolayı yenmemiz kolay oldu.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bir K abone olalım ya. Burada salıyorum zaten. Alamayacağını bildiğim halde. Şöyle öbür maçta izletelim. Ondan sonra değişik bir maç yapmıştım. Onu göstereyim. Şuralarda bir yerde mezarlık destesiyle aynı. Bununla bayağı zordu bu arada. Maç bayağı zor gibi geçmişti ama, ama gene de yenebildik. Aslında çok yanlış yapmıştık. Çok yanlış yapmamıza rağmen gene de yenmiştik. Yendik yani. Rakibimiz bu arada Türkmüş. Daha yeni fark ediyorum. Mezarlık oynaması aslında güzel bir şey. Güzel bir deste ama oynaması biraz zor dediğim gibi tekrardan. Rakibimiz burada sürekli yıldırım döndürüyor. Yıldırım döndürdüğü için de yani çok fazla bize hasar verdi. En sonlarda full yıldırım döndürdüğü için alamayacağız gibi bir şey oldu. Ama yine de alabildik. Alışılsa aslında deste kolay. Sadece zaman gerekiyor. Burada en iyi yöntem iç içe çekmekti hepsini. Bu arada çok yanlış oynadım buralarda. Çünkü sürekli adamın yıldırım adama sürekli yıldırım avantajı veriyorduk. Adam sürekli yıldırım atıp atıp duruyordu. Sonralardan yıldırım atamamaya başladı. Yani ona avantaj vermemeye başladık. Ondan dolayı pek fazla oynayamadı açıkçası.
Özelliğini basıyor ama gene de hiçbir şey fayda olmuyor. Yani boşa basmış oluyor. Orada bayağı hasar verdik. Adam sürekli yıldırıma dönüyor burada. Açıkçası biraz yanlış oynuyor. Burada zehiri döndürmeye çalışıyorum zaten. Orada sonradan yıldırım nasıl vurduğunu hala anlayamadım. Sonradan katmıştım ama gene de vurmayı başardı. Buralarda yenilecek gibi oluyorum ama değişik bir şeyler oluyor ama gene de yeniyorum. Zaten gösterdiğim gibi bir taç alıyoruz. Adam sürekli yıldırım döndürüyor ama biz zehir döndürsek dahi yani adamı pek fazla şey yapamıyoruz. Burada da kolayca yeniyoruz. Kolayca dediğim yani biraz zorlanıyoruz ama gene de almayı başarıyoruz. Şu ee, burada da üç taç almıştık. Abuk subuk deste dediğim yani bu deste. Burada rakibimiz bize kızgın emoji atıyor. Ama galiba rakibimiz önceki elli önceki el yenilmiş. Ondan bize kızıyor. Yani sinirleniyor. Bu arada desteği kendim yaptım. İlk başlarda sol tarafta bayağı hasar yiyoruz. Dondurma atıyor bir de. Dondurma attığı için bayağı hasar yiyoruz. yedi yüz elli beş canımız kaldı. Oradan direkt fırını kattım oraya. Zaten çok kolay bir şekilde gece cadısı temizledi. Rakip sonlara doğru hiç oynayamamaya başladı.
Çünkü sürekli fırın kattığımız için adam oynayamaz oldu. Yanlış oynamaya başladı. Fail yapmaya başladı. Sürekli fail yapıyordu. O yüzden biraz yenildi. Yani yanlış oynadığı için açıkçası yenildi. Adamın donması var ama bize hiçbir şey yapamıyor donmayla. Elit barbarları çok kolay bir şekilde aldılar. Zaten pek fazla bir şey yapamıyor Mega Şövalye'de. Adam bu sefer sağdan dalmaya başladı. Çünkü e, sol tarafımızın sol taraf sol kulemizin canı fazla olduğu için burada alıyoruz zaten orayı. Rakibimiz donma atsaydı belki sağ tarafı alabilirdi ama sonradan atıyor. Pinkli galiba arkadaş. Burada zaten çok kolay bir şekilde yeniyoruz. Kolay dediğim maçlar da biraz zorlu gibi açıkçası. Ve bu maçı da böylece üç yıldız alarak kapatıyoruz. Şöyle hemen çıkalım. Bu hesabımızda da bir el atalım. Bu arada bunu yen- yenersek bunu yenersek aa, mezarlık destesi kalmış. Bol şans diyelim rakibimize. Çok yanlış oynadık ya. Bunu da yenersek emoji emoji alıyoruz. Ne emojisi derseniz o kalp kalp gibi bir tane emoji var. Onu alıyoruz. Tam bebek ejderi orada onu aldı. Adam bayağı hasar verdi kulemize. O yüzden sağ taraf sol taraftan oynayacağız. Ama adam da her zaman hasar verdiği yerden oynar. Orada temizler umarım. Onlar. Aa, yan, çok yanlış yaptık ya. Bravo diyelim rakibimize. Çok fail oynuyoruz. Farkındayım. Çok çok yanlış oyun oynuyoruz. Muhtemelen bu el yenileceğiz ya.
Umarım yenilmeyiz ama yenileceğiz gibi duruyor. Rakibimiz bizi alacak. Birincisi çok fazla vurdu. Zaten aldı oldu kulemizde. Şöyle atalım şunu. Bir atağa çıkalım. Bakalım ne ne yapacak. iki binlere kadar indirdik canını. Şunu direkt şöyle çekelim. Açıkçası adamın şeyi e, adamın fıçısı bile çok fazla hasar veriyor. O binicisi binicisi aşırı derece hasar verdi ana kulemize. Şöyle bir zehir atalım. Şöyle şunu atalım. Şunu da şöyle. Aa, aldı orayı. Dediğim gibi yenildik ya. Sağlık olsun. Yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Yapamadık, yenildik. Açıkçası kontrol etmek gerekiyor destelerimizde. O yüzden yenildik. Ama ben kasıp onu alırım. Bu arada arkadaşlar tekrardan dediğim gibi klanımıza gelmeyi unutmayın. on kişi olunca klan savaşı başlatacağız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.